Özgür Esmer Piyasa'dan herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Evet, e, şimdi Coin'de şöyle bir bunda dün gece yaşanan çok sert bir satış var ve bu satışı açıkçası beklemediğimi e, burada söyleyebilirim. Yalnız son iki günde e, ve son günlerde özellikle günlük çalışmalarda bahsetmeye çalıştığım yirmi dokuz bin altında kalmasının ötesinde şu kırılma ve dün geceki, dün daha doğrusu e, saat altı civarı yaptığım yorumda bahsetmeye çalıştığım bir nokta vardı. E, yirmi yedi, yirmi yedi buçuk burayı test edip buradan dönebilir beklentim. Maalesef e, bu seviyenin altına çok hızlı bir şekilde geri çekilmeye neden oldu. Burada aylık çok önemsediğim bir e, nokta vardı. İhtimal olabilir dedik. Yani böyle bir ihtimal olabilir ama buradan döner diye düşündüm ama beklediğimin çok üzerinde çok sert bir satış yirmi beş bin yedi yüzler görüldü. Günlük çalışmada e, zayıflama eğilimi var. Ama son örnekleri de burada dikkate alarak e, şu noktadan bahsetmiştim. E, biliyorsunuz daha önceki zaman zaman yaşadığımız düşüşler ki bu düşüşlerin çoğunu aslında yakaladık. E, şu harekete benzeyeceğini yirmi yedi yirmi yedi buçuk gördükten sonra şöyle bir hareket yapabileceğini düşünüyordum ama bu hareket pek iyi olmadı arkadaşlar. Çünkü e, benim e, kısa vadede özellikle Bitcoin ile ilgili e, tekrar otuzların üzerine atıp otuz üç hatta otuz yedi otuz sekize kadar gidebileceği yönünde beklentim vardı. Yani otuz yedi bölgesi, otuz yedi otuz sekiz bölgesine gidebileceği yönünde bir beklentim vardı. Şimdi tabii geçmişe dönüp e, söylediklerimi tekrar etmenin anlamı yok. Olumlu anlamda veya olumsuz anlamda. Ama ben e, başka bir tezim vardı biliyorsunuz. Ben artık kriptolarda e, pek de bundan sonra kripto yatırımcısını memnun etmeyecek bir dönemin e, başladığını düşünüyorum. Şöyle ki zaten hatırlayacaksınız. Kriptolarda daha e, herhangi bir e, tabloda bir e, gelişme yokken bunu sık sık paylaşmıştım. Yani ne demek bu? altmış dokuz bin dolardayken e, Bitcoin'in on dokuz bin dolara geleceğini, gelebileceğini, yani Yani bunu net bir şekilde söylemiştim, biliyorsunuz, izleyen bilir. Ha, aynı zamanda üç bin dolardan kırk beş bin dolara gidebileceği süreçten de bahsetmiştim. Bir takım yöntemlerime göre. Şimdi altmış dokuz bin dolardan on dokuz bin dolara geldikten sonra artık burası güvenli bölge dediğim herkes çok iyi biliyor. Yani en azından benim son iki üç yıldır izleyen arkadaşlarımız, son üç beş aydır izleyen arkadaşlarımız da şu trendleri nasıl yakaladığımı biliyor. Gene tekrar etmek zorunda kaldım. Neyse, sonuçta şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Ee, nasıl bir tezim vardı? altmış dokuz bin dolardan on dokuz bin dolara Bitcoin'in düşebileceği, on dokuz bin dolara düştükten sonra, şimdi kısa vadeli yoruma da döneceğim ama buradan yola çıkarak kısa vadeli yorumu ve uzun vadede neler söylemiştim bunu tekrar ederek devam etmek istiyorum. Ee, şimdi Bitcoin'de bu büyük düşüş yaşandıktan sonra tepkilerin olabileceğini, bu tepkilerin otuzlar, otuz beşler hatta kırk ikilere kadar olabileceğini e, bu uzun vadeli tabloda söylemiştim. Ve e, işte o en kötü zamanlarda on beş bin dolardan otuz üç bin dolar, otuz bir bin yedi yüz dolara giden ki süreçte beklentilerim e, gerçekleşirken bir tablodan bahsetmiştim. Bakın e, burada çok örnek var. Bu tür büyük rallilerde, büyük yükselişlerin ardından neler oluyor? Ben bunları e, paylaşmayı seviyorum. En azından modellemeleri seviyorum. Ne demiştik? E, Bitcoin, bakın burası oldukça önemli. Yani şurayı not edebilirsiniz. Birçok arkadaşım da not etmiştir. Bitcoin'de zaman zaman yükselişler olacaktır ama ben Bitcoin'in bir daha altmış dokuz bin dolar seviyesini en az beş yıl, yedi yıl, hatta belki on yıl bile altmış dokuz bin doları görmesi ihtimalinin zayıf olduğundan bahsetmiş. Yani şundan e, yola çıkarak söylediğimi de e, birçok arkadaşımız biliyor. üç bin yedi yüz dolardan başlayıp kırk beş bin dolar, oradan sonra elli elli iki bin dolarları tahmin etmiştim ama sonrasında dedim ki tamam, yani bu e, gerçekten artık kripto döneminin bitmesi gereken bir dönemin e, son aşaması. Yani coşku. Buradan sonra altmış dokuz bin dolardan sonra on dokuz bin dolar ve yıllarca toparlayamayacak bir dönem. Maksimum Bitcoin kırk iki bin dolara, otuz sekiz bin kırk iki bin dolara çıkar ama sonra çok uzun yıllar aynen bakın şu grafikte olduğu gibi. Bakın grafik öyle bir rally başlıyor ki birden başlıyor. altıya kadar bir yükseliş ve sonrasında bakın bir sekiz yüze, bir altı yüze kadar düşüş ve hemen şurayı işaretleyeceğim ne demek istediğimi. O günlerde tabii bunu çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. Dönüp bakabilirsiniz o, o videolara. Bitcoin altmış dokuz bin dolardayken yüz bin, iki yüz bin, bir milyon konuşulurken önce bir on dokuz bin doları görsün, ondan sonra bakalım. Ondan sonra yüz binleri konuşalım dediğim süreç birçok arkadaşımız biliyor. Ve bu hareket şu hareket olduğunu bir süredir zaten tekrar ediyorum. Ama burada beni açıkçası biraz daha bir otuz sekiz bin daha deneyip sonra şu hareket başlayacak diye düşündüğümü de biliyorsunuz. Ha hala şöyle söyleyeyim, yani hala otuz sekiz bin ihtimali var mı? Var ama şu hareket beni biraz açıkçası e, tabiri caizse e, tecrübelerime dayanarak işkillendirdi ve bundan sonraki süreçte e, Bitcoin'de artık tekrar on sekiz bin dolar, on beş bin dolar, hatta dokuz bin dolarları görme ihtimalimiz dahi söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani burada e, bu noktadan yola çıkarak tabloyu ben şu anki durumda şu grafikle karşılaştırdığımda bakın çok büyük rally yaşamış bir yükseliş, aynı şekilde burada yaşanmış bir yükseliş ve aylık grafiklerdir bu arada. Bakın ikisi aylık grafik. Aylıklardan yola çıkarak söylüyorum. Şöyle bir tablo olacağını yıllardır söylüyorum. Küçük ara hareketler yakalamak daima zordur. Hemen şöyle bakın. Şu işaretlediğim noktaya dönüp bakacağız. Bakın mesela. Oradan itibaren bu enstrüman öncesinde tepesi şurası. Tepesi şurası. Bu çöküş, büyük çöküş. Bitcoin'de aynen dedim o büyük çöküş. Arkasından şu tepki dönemi. Sonra tekrar bir dönem. Sonra tekrar aynı dönem başlayacağını düşünüyorum. Başladığını düşünüyorum. Ee, onun için bu süreç tabloya dönüp baktığımızda e, belki aylarca sürebilecek. Seneye halving var deniyor mesela, e, sermaye azaltımı Bitcoin'de. Böyle bir durum. Bakın böyle bir durum. E, belki önümüzdeki şu kırk ikileri görme dönemi veya kırk ikilerin üzerine çıkma ihtimali, elli elli ikileri görme zamanı şöyle olacağını düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Yani şu elli ikiler görülecektir. Bakın elli ikiler görülecektir ama ne zaman? Onu söyleyeyim. elli ikilerin görülme zamanı yani otuz sekiz de şu an için artık hayal gibi geliyor bana. Biraz zor geliyor artık bana. Ee, ilk etapta kademeli bir şekilde biz tekrar yirmilere çekeceğiz zaman içinde. Kısa vadede e, şu anki duruma dönüp baktığımda artık e, yirmi sekiz dokuz yüz, yirmi dokuz buçuk otuz aralığı diyelim. Yani şu bölgeler Bitcoin için çok güçlü direnç bölgeleri. Şu bölgeler. Şunun üzerine artık atamayacağını düşünüyorum. Ve zaman içinde de e, tekrar yirmi binlere, on dokuz binlere o dönem tabii belki de şurada olduğu gibi bakın yükselişten sonra şu düşüş, daha önceki dip, daha önceki dip bir dip yapıp önümüzdeki e, iki yılın sonunda ancak elli elli iki binleri göreceğini düşünüyorum. Yani iki bin yirmi beşte belki elli elli iki bini görüp burada son kez yine insanlara bir kripto e, dağıtımı olacak. Ama sonrasında yıllarca ben ne o elli iki ne altmış dokuz bin karşılaştıracak olursak e, belki iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi yediyi çok iyi hatırlıyorum. iki bin yedi iki bin yirmi sekize kadar ben Bitcoin'de e, şu hareketin altmış dokuz binin elli iki binin üstünde altmış dokuz binlerin elli iki bin altmış dokuz binin görülmeyeceğini düşündüğümü daha Bitcoin o büyük çöküş yaşanmadan önce altmış dokuz binden önce paylaştığımı biliyorsunuz. Durum bu. Gelelim Ripple'a. Ben kısa vadede e, gene yorumlarımı buradan takip edebilirsiniz. Edebilirsiniz ama burada son günlerde bu harekette e, yanıldığımı burada net olarak söyleyebilirim. Nasıl ki eğer güzel şeyler yapıp çok güzel zamanlamalar yaparak mesela bakın şu rally'yi bile çok güzel sonunda tabii ben burada çok kötümserdim aslında. Yani şu düzeltmede harika bir düzeltme yakaladık. Şurada daha kötümserdim ama şu hareket daha doğrusu şu, şu günden sonra dedim ki tamam. Yani senaryomu değiştiriyorum. Değiştirmek zorundayım. Kolay kolay değiştirmem. E, Bitcoin'de tekrar otuz bir bin lira, otuz iki bin liraya gidiyoruz. Şu hareket çok güzel yakaladık. Şu, şu hareket ve şu hareket beni de, de tekrar biraz daha dinlenme moduna geçer. Hatta kontrollü bir sakin hareket olur. Bu şu yükseliş ve şu düşüş yine beni son günlerde biraz işkillendirdi ama adeta burada şu duruş dedim ki tamam biraz daha dinlenme moduna geçti. Ama iki gün önce, üç gün önce şu hareket biraz beni korkutmaya başlamıştı. Dün akşam da bundan dedim ki tamam, yirmi yedi, yirmi yedi buçuk olur, oradan döner ama şu hareket açıkçası hala yirmi yedi buçuğun altında, yirmi altı buçuklarda, yirmi beş küsürleri görmüş olması bu sıkıntı. Şunu da düşünebiliriz bakın. E, şu günlerde bakın. Şu endikten şu gün rally başlıyor dediğim gün şu düzeltme, şu düzeltme çok güzel. Ama bu düzeltme açıkçası pek şu an için güvenemiyorum. Onun için bir kırılma olduğunu düşünüyorum. Ha, bugünler önümüzdeki e, bugün ne günlerden cuma. Pazara kadar şöyle toplam olmazsa pazara bak, pazar pazartesiye kadar otuz bini görmezsek ben arkadaşlar şöyle bir e, şöyle bir düzeltme, uzun süreli bir düzeltme moduna gireceğim e, düşünüyorum. Onun için yirmi beşler sonrasında yirmilere kadar gelecek bir hareketten bahsedebiliriz. İlk etapta geleceğimiz seviye e, yirmi dört sekiz yüzü aşağı kırmak olacak. E, belki yirmi dörtler. Sonra zaman içinde tepkiler olacaktır ama bu sefer tepeler şurada oluşacak diye düşünüyorum. Bakın bunu da şöyle çizelim. O zaman şöyle bir şey yapalım.
Bakın. Şu hareket devam edecektir o zaman. Yani şu soldaki biraz önce çizmiş olduğum yatay şuranın şu hareketi yapıp sonra şöyle bir hareket ve ilk etapta biraz önce şurası yirmi dört, sonra da büyük olasılıkla on dokuzlara tekrar geleceğiz. Belki bu bölgede uzun bir süre, bakın şu bant yirmi beş, hatta yirmi beş biraz yüksek olur ama şöyle söyleyeyim, yirmi üç diyelim. Belki haftalarca, aylarca, haftalarca, aylarca şöyle bir hareket olacağını düşünüyorum Bitcoin. Durum bu. Ripple döneyim. Ripple'da da durum çok farklı olacağını düşünmüyorum şu an için artık. Yani gerçekten Ripple çok fazlasıyla e, yormuş oldu. Tabii çok güzel hareketler yakaladık. Saatler öncesinden şu yükselişi yakaladığımız gibi. Şuradaki dalgalanmaları da çok güzel yakaladık ama e, şu hareket beni biraz umutlandırmıştı. Kapanış kötü olduktan sonra biraz bekleyelim görelim dedik ama maalesef bu düşüş de çok önemli değil. E, pardon, çok önemli. Senaryolarımı ister istemez artık kısa vadeli senaryolar şu an için rafa kalktığını söyleyelim. Daha çok orta vadeli senaryolara döneceğiz. Sonuçta bir şekilde bu hareket e, önümüzdeki süreçte biraz daha e, Ripple'da da durumunu gösteriyor. Ama tabii günlük çalışmalarda çok güzel e, kriptolar yakalamıyor değiliz. Geçen hafta yakaladığım şu rally, bakın bütün kriptolar çökerken hala güçlü. E, bu tür paylaşımlarım olacak. Zaten her gün eğitim grubunda paylaşıyorum. Mantığını anlatmaya çalışıyorum. Durum bundan ibaret. İsterseniz diğer piyasalara dönelim. E, altın bu defa altında değerli arkadaşlar. E, altında da son dönemde beklemediğim bir düşüş süreci söz konusu. Bu ara tabii ki beklentilerime ters giden piyasa e, modları, hareketleri var. Şu trend e, bugün yarın kırıldı diye düşünüyorum. Bitcoin'le karşılaştırıyorum ama gün içi yaptığım çalışmalarda yüzde doksan beş başarı olduğunu e, söyleyebilirim. Yani gün içi mesela e, altın düşüyor, tamam düşüyor ama mesela altında şuradan alıyoruz ve şuraya çok rahat. En az e, beş dolar, dört dolar, beş dolar gün içinde her gün Twitter'da zaten takip eden arkadaşlarımız görecektir. Yakaladığımı biliyorsunuz. Burada da bin dokuz yüzlerin üzerine bir hareket olması lazım ki biraz daha yukarıyı konuşalım ama ben bir şekilde e, altın altın e, iki bin yirmi dört yıl sonuna kadar ben altında tekrar iki bin yüz elli iki bin iki yüz dolarla göreceğimizi beklentimi koruyorum. Ama önümüzdeki iki yıl içinde, pardon önümüzdeki yıl daha doğrusu altında iki bin beş yüz üç bin dolarları çok rahat görebilecek bir hareketin başladığını düşünüyorum. Bunu da olumlu beklentilerimde paylaşıyorum. Şimdilik durum bu. Altın fiyatlarında kısa vadede bir desteğe yakınız. H D T R'ye göre de hemen şöyle alayım. H D T R'ye göre şu durumda şöyle baktığımda biraz daha, çok az daha marj varmış gibi gözüküyor ama uyumsuzluk bu anlamda olumlu, önemli, pozitif uyumsuzluk. Fiyat aşağıya gelirken gösterge yukarı yapıyor. Klasik bir bakış açısı. Çok da çok zayıf veya çok güçlü piyasalarda çok bakmamak lazım ama buradan dönüşün çok kısa vadede olabileceğini düşünüyorum. Durum bu. Bunu paylaşmak istedim. Ee, Borsa İstanbul'a gelecek olursak, Borsa İstanbul'da şu an için e, ben neredeyse yüzde onluk bir, e, şöyle söyleyeyim, sekiz yüz, altı bin dokuz yüzden beri kötümserim biliyorsunuz. Yani altı bin dokuz yüzden beri, şuradan beri açıkçası kötümserim. Ama şunu da söyleyerek kötümser olduğumu hatırlatarak söylemek istiyorum. Neredeyse yüzde elli sekizlik yükselişi yakalayan birinin yüzde onluk bir e, sapmayı görememesi kadar doğal bir şey yok. Piyasayı ben yapmıyorum tabii ki. Bazen ben yaptığımı düşünmüyorum. <laughs> Şaka bir yana e, durum bu. Paylaşımlarım devam edecek. Bu arada Ereğli demiştim geçenlerde. Ereğli'de bir hareket devam ediyor. E, duruma göre, gidişata göre tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.